Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kabak mücveri yapacağız sizlerle. Hemen başlıyoruz. Öncelikle kabaklarımızı rendeleyeceğiz. Kabuklarını soymuyoruz, e, yıkıyoruz. Saplarını kestim ben. iki adet kabağımızı rendeledik. Şimdi iyice suyunu sıkıyoruz. Kabaklarımızın suyunu sıktım. Ee, bir miktar dereotu doğrayacağım. Siz e, dereotunun, maydanoz, maydanozun miktarlarını arttırıp azaltabilirsiniz damak tadınıza göre. Ben yarım bağ kullandım dereotunu. İsterseniz içerisine havuç da rendeleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Yeşil soğanı da ben dört dal kullandım. Yine dediğim gibi azaltıp arttırabilirsiniz.
iki çay kaşığı ben tuz ekledim. Şöyle yarım çay kaşığı da kırmızı toz biber. iki adet yumurtamız var. Onu ekliyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla da karbonat ekliyorum. Öncelikle ben spatula ile yavaş yavaş karıştırıyorum. E, un ekleyeceğim son olarak. Un miktarını öncelikle iki kaşık dökeceğim. Karıştırıp kıvamına göre artırabiliriz. Siz tabii ki bu malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ama beş kişilik bir aileyseniz bu miktarlar yeterli oluyor. Bir kaşık daha ekleyeceğim. Tekrar karıştırıyorum. Şöyle bir kaşık daha ekleyelim. Toplamda dört kaşık oluyor.
Biraz cıvık geldi gözüme. Ben şöyle biraz daha ekleyeyim. Yani ben toplamda dört buçuk kaşık eklemiş oldum. Bu şekilde kıvamı tamamdır. Ben bunu bir saat kadar dinlendiriyorum. Biraz dinlendirip kızartmaya geçebiliriz. Yağımızı ısıttık. Mücverlerimizi ekliyoruz. Kaşık yardımıyla. Kızgın yağda olması gerekiyor. Mücverlerimiz pişti. Bu şekilde yoğurtla servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.